İlerle bakalım, şuradaki öküzlü adama doğru gidelim. Şimdi kral, e, seni korkutmamız lazım sanırım. Bu fareyi alıp sana versek olmuyor mu bir şey? Olmuyor. Seni korkutsak yeri gelince büyük cüsseleri bile korkutabilir. Abi büyük cüsseli olan şey bu değil mi? Epey irisin bak. Bu kasabada senden güçlüsü yoktur herhalde. Asla, ama buna şaşırman çok garip. Çünkü genelde buraya ilk kez gelenler bile Paul Byne'ın adını önceden duymuş olur. Abi şu fareyle öküzü korkutsaydık bari ya. Peki sen oduncuysan şu küreyi tamir eder misin? Etmiyorsun. Yeniden limana dönelim, şu kırık küreyi deneyeceğim artık. Hiçbir şey aklıma gelmedi. Burada yapabileceğimiz... Şurada örümcek mi var? Aa, örümceği yakaladık lan. Bir an önce bundan kurtulmalıyım. Bunu adama versem. Aha kalktı. Aa, alın şunu üstümden, alın. Tanrı aşkına senin derdin ne? Abi adamın üstüne fare koyunca oyun dedi ki bunlarla yaşamaya alışkın. Ama örümcek koyunca adam uyandı birden. Peki. Neyse, belki de sana beni rüyadan uyandırdığın için teşekkür etmeliyim. Ney, sanırım Philip sensin. Ne Philip mi? Hmm, verimli bir iletişim kurduğumdan şüpheliyim. Başımda dikilip kendi kendine konuşmasana be. Söyle ne istiyorsun? Bu arada Philip benim. Crowalt'ta da ikincisi yok. Karşıya geçmem lazım. Berkeley'nin oraya. Berkeley mi? Adam biraz sessizlik isteyip kendine kasabanın dışında bir ev yaptı. Yine de rahat yok. Neyse, beni ilgilendirmez. Evet, senin için bunu yapabilirim. Harika, gidelim o zaman. Karşıya geçebilmemiz için bir şeylere ihtiyacımız var. Tabii, neye ihtiyacımız var? Kayığımın bir küreği kayıp olmadan geçemeyiz. Bir tanesi yetmez mi? Alt tarafı karşıya geçeceğiz. Ben yaşlı bir adamım fakat sen bunu göremediğine göre benden daha beter bir haldesin. Çift kürek olmadan yerimden kıpırdamam. Peki küreği nerede bulacağım? Dün gece burada içkiyi biraz fazla kaçırmışım. Kayığın bir küreğiyle gece şu kötü ruhlardan birini kovalıyordum. Kötü bir ruh mu? Evet, kötü ruhlar. Aslında tüm bu kovalamacanın ne zaman başladığını hatırlamıyorum. Dün geceden bahsetmiyorum. Uzun zamandır bu kovalamacanın içindeyim. Kürekle birlikte Riley'den güç çayımı getirirsen yola çıkmaya tamamen hazır olacaksın. Hay Allah'ım, al kürek. Gerçek bir kürek getirdiğinde benim olduğuna inanırım. Kırık bir ahşap parçası. Cık. La havle. Abim ben bunları nerede tamir ettireceğim ya? Önce şunun güç iksirini bir alayım da ya. Riley, şu adamın güç iksiri varmış aynen. Kendisi şu an biraz ihtiyaç duyuyor. Yapıp verebilir misin? Philip yine limanda olmayan şeyleri kovalayıp durmuştur kesin. Benden gece içki içer. Sabah da kürek çekmesi gerekiyorsa gelip şu güç çayını ister. Normalde kimseye fazla tahammül etmem. Philip benim için istisna. Babam ölene kadar çok yakın bir dostuydu. Crowalt'a ben küçükken babamla birlikte gelmişler. Güç içeceği dediği şey aslında bir komediden ibaret ama her nasılsa ona iyi geliyor. Yerli kampına giderken ki köprüden geçtikten sonra göreceğin tuhaf bitkilerden biraz al. Bir de kova yardımıyla kuyudan biraz su çek. Bitkiyi ve kova ile çektiğin suyu bu bardakta karıştırıp ona verirsin. Ona fazlasıyla yetecektir. Peki bu bilginin karşılığında benden ne istiyorsun? Bir şey istemiyorum, al bu da bardak. Sahi mi? Crowalt'ta her şeyin karşılıklı olmasına alışmaya başlamıştım. Teşekkürler. Abi her gittiğimiz yerde yeni bir şey çıkıyor karşımıza. Şimdi şu bitkiyi toplamak üzere kabileye doğru bir gidelim. Merhaba agalar, ne haber? Bitkiyi kopar. Dur.
Ne yaptığını zannediyorsun? Bu taraf bizim bölgemiz ve burada doğaya istediğin gibi karışmana izin veremem. E, pardon, bunu bilmiyordum. Artık biliyorsun. Eee tamam. Yani bu adamla konuşsak, ikna etsek falan. Kampa istediğin gibi girip çıkabilirsin ama unutma, gözüm üzerinde. Bunu uzaklaştırmam gerekecek. Şu tütsüyle falan uzaklaşmaz mı bu ya? Fareyle uzaklaşır mı? Hayır. Buradan başka bir şeyi de kullanamıyorum ki. Bunlarla konuşsak. Aga, bana bitki lazım. Yerlilerin bekçisi. Sınırın Crowalt tarafını bekleyenler sizlersiniz. Peki yerlilerin bekçisiyle aranız nasıl? Tamam, bunlarla bir olay olacak belli ki. Şu beceriksizi mi diyorsun? Hani şu mızrağıyla köprüden balık avlamaya çalışıp da bir türlü beceremeyen. Beceriksizden de öte bir herif o. Hah. Tamam, kendisiyle alakalı hislerinizi anladım. Şimdi bunun dediklerini gidip buna söyleyeceğiz ve bu da onların yanına gidecek falan. Biz de o sırada alacağız muhtemelen. Bir konuşalım yine. Şu köprüden biraz balık avlamayı düşünüyordum da sanırım çok da kolay değilmiş. Askerler senin bu konuda epey zorlandığını söyledi. Senin gibi bir savaşçı bile zorlanıyorsa herhalde ben hiç beceremem. Zorlandığımı mı söylediler? Şimdi onlara günlerini gösteririm. Heh, sen bir git bakalım, ben de o sırada şunları bir toplayıvereyim. Hazır şu bekçinin dikkatini dağıtmışken Philip'in çayı için gerekli olan bitkiyi koparabilirim. Evet, kopar. Kökü elimle koparamayacağım kadar sağlam. Ee, o zaman keselim. Kestik. Güzel. Şöyle gidelim. Şelale. Crowalt tam bir doğa harikası. Ee, yani tamam, komik. Güzel. Bak balıkları görüyor musun? Yakalamış iki tane. Şimdi bitkiyi aldık. Bitkiyi bardağa koyalım. Önce suyu bardağa koyayım. Ha tamam. O zaman kuyuya. Şöyle bardağımızı dolduralım. Dolduramadık. Doldur. Şimdi bunu bunun içine koy. Çayımız hazır. Bunu da götürelim. Philip'e verelim. Philip al bakayım, sana çay getirdim. İçersin. Al. Afiyet. Ah, Riley'nin güç çayı gibisi yok. E, küreği de bulursan gitmeye hazır oluruz evlat. Ya kral, küreği buldum da kırık. Bunu tamir falan etsek bir şeyle olmaz mı? Aa, İple bağladı bak. Ulan bu benim niye aklıma gelmedi ki? Çok da basitmiş aslında. Al bakayım. Aa evet. Nereden buldun? Ya da boş ver. Nasıl olsa bu gece tekrar kaybedip tekrar unutacağım. Lanet kabuslar bende akıl mı bıraktılar? Neyse, gitmeye hazır olduğunda haber ver. Ben hazırım. Hadi gidelim. Berkeley'e gidelim. Götür beni. Evet. Go. Şimdi Berkeley'e geldik. Bu bir kişi mi yoksa bölge adı mı? Berkeley'nin evi yok, kişiymiş. E Margaret değil mi? Margaret ve Berkeley'nin evi. Aa bu evli demek ki kadın. E bizim Russ niye evli kadınla konuşuyor? Olay ne?
Margaret siz misiniz hanımefendi? Evet benim, ne oldu? Kasaba meydanında ihtiyar Russ size bu mektubu vermemi istedi. Size getirene kadar açmadım. Russ mı? Tanrım, bu adam peşimi ne zaman bırakacak? Mektubu verdik, şu an okuyor. Seni ilk gördüğümden beri başladı deli yüreğim sevmeye. Bu dünyada başka yol yok. Tek gördüğüm sensin artık. Ah ne zaman geleceksin bu fukaraya? Yaşlanıyor gün geçtikçe. Bekliyor o mübarek günü sadece. Sana söylüyorum güzel Margaret'ım. Zamanımız kısıtlı cancağızım. Bu herif evli olduğum halde neden bir türlü peşimi bırakmıyor? Berkeley odun kırmaya gitmişti. Bir duysa. E, du- duysa dediğimiz anda adam geldi. Ne oldu Margaret? Bu adam kim? E, bu e, biraz su istedim diyelim. Mektup getirdim demeyeceğim yoksa okur. Beni döver. E, civardan geçerken e, biraz su istemiştim. İyi, istediğini aldıysan uzaklaş buradan. E doğru. En iyisi ben yoluma gideyim. Reis sakin ya. Bu da kapıyı kapattı. Belki de aklıma bu yalan gelmese Russ'ın başına kötü işler açılabilirdi. Neyse gidip yumuşak pençenin istediği çekici alayım. Şu adamla bir... Aa, merdiven. Merdiveni aldım. Sağ tarafa gidemiyor muyum? Gidemiyorum sanırım. Evet. Tamam, dönelim. Russ'cığım, senin mektubu ulaştırdım canım. Ee, evet, Margaret hakkında. Buna çok sevindim Hugh. Peki ne tepki verdi? Margaret mektubuna bayıldı Russ. Kadınların dilinden anladığını söyleyebilirim. Sahi mi Hugh? Onun beni sevdiğini biliyordum. Teşekkür ederim. İşte söz verdiğim çekiç. Bu güzel hizmetinden dolayı sana ekstra bir şey daha vermek istiyorum. Bir maymuncuk. Teşekkür ederim Russ. Çekici kabiledeki yumuşak pençeye verelim ve o da deriyi dövsün. Yumuşak pençe neredesin? Bu kadındı. Yumuşak pençe, ben geldim. Sana çekiç getirmek ben, almak sen. Pardon, bu değil. Ee, çekiç. Al bakalım. İşte istediğin çekici getirdim. Hani şu en sevdiğin. Güzel. O ihtiyar tüccarın çekici kimseye satmamış olmasına sevindim. Bahsettiğin deriyi verirsen artık rahatlıkla dövebilirim. Tamam. Al bakalım deriyi de. Biraz beklersen deriyi dövüp sana verebilirim. Olur, bekleyebilirim. Peki deriye vurduğunda niye böyle bir ses çıkıyor? Yumuşak pençe tarafından dövülmüş yepyeni derin hazır yabancı. Sağ ol yumuşak pençe, ona epey kibar davranmışsın, tam istediğim gibi olmuş. Şimdi derimiz hazır. Bunu da götürüp terzi kadına vereceğiz değil mi? O da bunu dikecek. Ablacığım merhaba, şu deriyi bir dikebilir miyiz acaba? Yeleğim için gerekli malzemeleri topladım, alabilirsin. Tamam, gel birlikte dikelim. Ya niye birlikte dikiyoruz ya? E iyi de sen bana yaptırıyorsun bunu. Birlikte dikmiş olmuyoruz ki. Böyle mi? Gerçekten fazla zorlayıcı değildi. Ben artık gitsem iyi olur. Biraz daha kalmaz mısın?
Ablam hala borcumu tam... Aa yok, ödediniz borcunuzu. Evet, fazlasıyla yeterli, evet. Ah, bir an için beni hiç bırakmayacak sandım. Neyse artık yeleği yaptığıma göre tavaya gidebilirim. Tava, yeleğini getirdim. Al bakayım. İşte yeleğin tam istediğin gibi olmuştur umarım. Vay anasını, sen harbiden bu işi biliyorsun. E işte becerebildiğim kadar, beğenmene sevindim. Şimdi benim savaşçılığıma güvenmeyenler düşünsün. Şefin torunu olarak değil, pervasız bir savaşçı olarak tanınmak istiyorum. Kesin öyle olacak Tava, buna şüphem yok. Artık şefle görüşsem iyi olur, onu görebilir miyim? Tabii ki sadık dostum, doğrudan çadıra gidebilirsin. Oskanuguro seni bekliyor olacak. Sağ ol Tava, görüşürüz o zaman. Hadi bakalım, giriyoruz. Şef burada oturuyor. Burada çalabileceğimiz... Ulan şefin başlığını çaldık. Hem de şefin önünde. Başka var mı çalınabilecek bir şey? Yok. Şefim merhaba. Selam sana Oskanuguro. Işığını görüyorum. Senden öğreneceklerim var. Sana öğreteceklerim de. Sana saygı duyuyorum. Sen de bana saygı duyacaksın. Torunum geleceğini haber vermişti. Söyle, aradığın nedir gezgin? Her şeyi ya da hiçbir şeyi. Niye böyle konuşuyoruz ya? Benim için neyi aradığım değil. Arayışın kendisi önemli. Ya felsefeyi bırakabilir miyiz? Ne aradığını söyle şu adama ya. Arayış benim için hayatın ta kendisi. <laughs> Tamam tamam heh. Bu her halinden belli oluyor. Bir amaç uğruna yaşayan insanlara her zaman saygı duyarım. Ee, peki senin amacın ne? Biliyorum ki liderlik ettiğin bir kabilen var ama asıl amacını merak ediyorum. Seni liderlik yapmaktan ayırmayan şey nedir? Sorgulamak ve düşünmek iyi bir şeydir. Fakat yüzeysel kaldığında cehaleti ön plana çıkarır. Liderliği yapmamın asıl sebebi onlarca yıldır süregelen kabile geleneklerini korumaktan duyduğum gurur. Bunlar sözde yeterince ifade edilmeyecek kadar kutsal şeylerdir gezgin. İşte bu yüzden konuşmadan önce iki kere düşünmelisin. Dilindekiler zihnindekilerden çok olursa istediğin saygıyı hiçbir zaman göremezsin. Tamam, arayış. Aynen. Bana bir sorun olacak ha. Crowalt'a getiren nedir diye soruyor. Cevaplayalım şefim. Kayıp koloni arıyorum. Hele şükür öze gelebildik. Kayıp koloniyi mi? Evet, önce Roanoke'a gidip ardından gizemli bir şekilde kaybolup arkalarında sadece Crowalt yazılı bir ağaç bırakan koloniyi arıyorum. O halde doğru yerde arıyorsun. Fakat ne derece kayboldukları tartışılır. Yani bir şeyler biliyorsun. Biliyordum. Birileri mutlaka bir şeyler biliyor olmalı. Kasaba halkı şimdiye kadar bu konuda çok ketum davrandı. Yavaş ol gezgin. Anlamıyorsun, bu seyahatin benim için önemi çok fazla. Bu benim ilk büyük serüvenim. Kayıp koloniye ne olduğunu bulacağım. Bunu görebiliyorum gezgin. Daha fazla anlatmana gerek yok. O halde bana anlatacaksın koloninin... Gelişim bana fısıldandı. Bunu zaten söyledin, Tava haber vermiş. Ondan bahsetmiyorum. Sahiden de dinlemeyi öğrenmen gerek. Bu kadar fazla konuşmanın bir gün cezasını çekebilirsin. Peki, kabul ediyorum, biraz heyecanlandım.
Şu andan itibaren seni dinleyeceğime söz veriyorum. Akarsu aylar öncesinden bana bir haber verdi. Akarsu da bu kabilenin şamanı. Kabilemizin şamanı. Evet, o, o söyledi, pardon. İyi ve sıkıntıları ortadan kaldıracak birinin geleceğini söyledi. Sen de bunu seziyorum. Gelecek için kaygılanmamızı gerektirecek bir takım şeyler var. Bunların hepsini sana şu anda anlatamam çünkü öncesinde bu kişinin sen olduğundan emin olmam lazım. Ben özel biri olduğumdan şüpheliyim. Ben sadece bir maceraperestim. Yine de nedense bu testten geri kalmak istemeyeceğini düşünüyorum. Senin içinde dinmek bilmeyen bir ateş var. Bence gözlerin bağlı olmasına rağmen gözü açık olanların gördüğünden daha fazlasını görüyorsun. Ben buna katılmıyorum çünkü az önce şuradan bir şey çaldık adamın gözü önünde. Gözü bağlıydı ve görmedi. Kasabada yanmış harabe bir ev mevcut. O evde gizli bir defterin olduğuna inanmamı sağlayacak haklı sebeplere sahibim. O defteri bulup bana getirirsen bu testi tamamladığını sayacağım. Hem karşılığında benim ve kampın dostluğunu kazanmış olacaksın. O zaman soruların hakkında daha detaylı konuşuruz. Bana anlatacak çok şeyiniz olduğunu düşünüyorum. O yüzden bunu yapacağım. Bu işin altından ancak senin gibi biri kalkabilir. Defteri bulduğunda konuşacak çok şeyimiz olacak. Peki, çıkalım. Şimdi buradan ta gideceğiz. Yanmış evin orada bir şey arayacağız. Bakalım, gidiyoruz. Yanmış evin önüne geldik. Şimdi buraya nasıl gireceğiz? Merdivenle olabilir mi? Olamaz mı? Gerçekten mi? Etrafı sanki özellikle çevrilmiş gibi. Abi ne oluyor ya? Aşağıda üstte mi? Birileri zıplıyor ya. Allah Allah. Şunu kes bakayım. Kesmiyorsun. Şunu kafana tak. Yok. Peki benim bu patikadan bir şekilde geçmem lazım o zaman. Arazimden uzak dur. Hay senin arazine ya. Nasıl? Dur ne dedi? İkna etmem falan dedi. Onu bir şekilde ikna etmem ya da uzaklaştırmam. Tamam, bunu uzaklaştıracağız belli ki ama... Abi bu fareyi koyacağız işte ya. Çok belli. E kumaşlar bende duruyor hala dört tane. Ne alaka? Tütsüyle uzaklaştıramaz mıyım? Bu çok net tütsüyle uzaklaşır ya bu arada. Şunu yak tütsüyü. Bununla. Şu adamla bir konuşsak mı? Önemli bir mesele. Aa, bunun ilgini çekeceğini düşünüyorum. Ya neymiş o bakalım? İnsanlar. S- yerli kampı civarlarında. E bir kocaman devasa bir ağaç görmüşler. Ya hem de bulutlara kadar uzanan mı diyeyim, bir gemi büyüklüğünde mi diyeyim? Bulutlara kadar uzanan. Eğer ağaçların sık bulunduğu yerin ismini doğru söyleseydin sana inanabilirdim. Biz oduncular orayı kendimizce adlandırırız. Ama görünüşe bakılırsa bunu bilmiyor ve yalan söylüyorsun. Büyük mağaranın yakınlarında diyelim. Kocaman bir ağaç var. Bulutlara kadar uzanan. Sık bulunduğu yerin ismi abi. Önemli bir mesele var kanka. Sınır bölgesinde devasa ağaç var. Bulutlara kadar uzanıyor. Deniz kenarında diyelim o zaman. Hepsini denedim abi, olmuyor. Devasa ağaç var. Hem de bulutlara kadar uzanıyor.
E hepsini denedim. Arkadaşlar buradaki seçeneklerin hiçbiri çalışmıyor. Artık en son dayanamayıp internetten baktım. Burada beşinci bir seçenek görünüyor. Ama bizde o seçenek yok. Onu nasıl açacağız bilmiyorum. Yani önce başka bir yeri mi görmemiz lazım da bunu açacağız? Bu artık bir çeşit bug mıdır nedir bilmiyorum ne olduğunu ama açılmıyor. Beşinci seçenek bizde gözükmüyor ilginç bir şekilde. Son kez şöyle deneyeyim. Ağaç ve bulutlara kadar uzanan. Yok, olmuyor. Tamam. Ee, maalesef bu düzelmediği sürece oyunu da bitiremeyeceğiz. Böyle saçma sapan bir durumda olduğumuz için üzgünüm ama çözümünü bulabilirseniz bana iletin. Öptüm. Görüşürüz.